Kobani davası ile alakalı kararlar açıklandı Nüket. altı sekiz Ekim iki bin on dörtte çıkan sokak eylemlerine ilişkin davada H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a kırk iki yıl, Figen Yüksekdağ otuz yıl hapis cezası verildi. Mardin Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ahmet Türk on yıl hapis aldı. Altta o bütün işte Ayşe Tuğluklar, Sırrı Süreyya Önderler, Altan Tanlar hepsinin yargılandığı Kobani davası sonuçlandı ve Kobani davasında bütün belgeler, bilgiler verildi. Peki altı sekiz Ekim'de ne olmuştu? Şimdi adam kalkıyor diyor ki bu Kobani davası siyasi bir davadır. Siyasetten dolayı, yaptıkları açıklamalardan dolayı, hükümete Tayyip Erdoğan'a laf söylemelerinden dolayı siyasi bir davadır diyorlar. Değil mi? altı sekiz Ekim'de ne oldu biliyor musunuz? altı sekiz Ekim'de terör eylemlerinde Kobani'de, bizim sınırlarımızın dışında bir bölge, oraya DAEŞ güya saldırı yapıyormuş. Oradaki o Kobani'deki Y P G, P K K mensubu ne kadar insan varsa orada Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırlarını açacak ve onların hepsini bizim yurdumuza alacağız biz. O dönemde Kobani davası bu, Kobani meselesi bu meseledir. DAEŞ diye Amerika'nın oluşturduğu bir terör örgütü, yine Amerika'nın desteklediği bir diğer terör örgütü olan H D P'nin de savunduğu P Y D ve P K K mensuplarına bir saldırı gerçekleştiriyor Kobani'de ve o saldırı sonrasında da Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün kapılarını açacak, sınırlarını açacak. O bölgede ne kadar terörist varsa, ne kadar P K K mensubu, ne kadar P Y D mensubu varsa onların hepsini biz ülkemize alacağız. Niye? Abi DAEŞ saldırıyor, işte IŞİD saldırıyor, bilmem kim saldırıyor. Onun için biz bunları buraya alacağız. Mesele buydu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de dedi ki oradaki o iki it kavgasında ben ev sahipliği yapmayacağım. Sınırlarım kapalıdır. Bir Allah'ın kulu benim sınırımdan içeriye giremez diye bir tavır koydu ortaya. O tavrın üzerine H D P'nin o dönemdeki siyasileri kalktı, dediler ki Türkiye Kobani'deki Kürtleri ölüme terk etti, sınırlarını kapattı, DAEŞ'e kucağına attı onları diye böyle kendi kendilerine bir, bir hareketin içerisine, bir söylemin içerisine girdiler ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kobani'deki Kürtlere, oradaki P K K P Y D mensuplarına kapı açmadığı için, onları kucaklamadığı için de suçlu olarak Türkiye Cumhuriyeti ilan edildi. Devletimiz ilan edildi. Askerimiz, polisimiz suçlu ilan edildi ve o dönemki H D P'nin siyasileri de sokak çağrıları yaptılar. Sokakları ateşe verin dediler. Sokaklara barikatlar kurun dediler. Sokaklarda gördüklerinizde öldürün diye o manaya gelecek bir çağrıda bulundular. Ve ardından da altı sekiz Ekim olaylarında Selahattin Demirtaş da kalktı. Dedi ki Selahattin Demirtaş, Yasin Börü ve arkadaşlarının katledildiği altı sekiz Ekim olaylarının fitilini ateşleyen, sokak çağrısı yapan Selahattin Demirtaş'ın terör örgütü P K K ile alakalı bütün konuşmalarını sosyal medyada her tarafta gördük. altı sekiz Ekim olayları esnasında elli bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Hem de öyle normal bir hayatını kaybetmek değil. O sokaklara çıkan P K K P Y D sempatizanları tarafından katledildiler, öldürüldüler.
elli bir tane vatandaşımız Hendek olayları sonrasında, Çukur olayları sonrasında hepsinde çağrıları yapıp şehirleri işgal etmeye insanları çağıranlar, ondan sonra bunun bedelini ödemeye sıra geldiği zaman, aa, eskilerin bir deyimi var ya, otu yerken kıtı kıtı, bıçağı geldi mi me. Yok öyle bir dünya. O çağrıları yapıp o bölgelerde sokakları ateşe veren onlarca, yüzden fazla Çukur, Hendek hepsini katarsan bine yakın vatandaşımız hayatını orada kaybetti. Bunlardan mesul olanlar şimdi cezalar açıklanınca o herkes ayağa kalktı. Selahattin Demirtaş teröristtir. Yasin Börü ve arkadaşlarının mesulüdür. Ve altı sekiz Ekim olaylarının da cezaları açıklandı. Bu cezalar açıklanınca bir de sosyal medyada şöyle bir şey dönüyor. İki polisimizin şehit olduğu, otuz yedi vatandaşımızın hayatını kaybettiği altı sekiz Ekim olaylarıyla alakalı ceza alan Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ gibi isimlerle ilişkin Özgür Özel kim ne derse desin bu davada bir hukuk yok, verilen cezalar kabul edilebilir bir yanı yok diye açıklama yapmış. Zaten öyledir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin isteği doğrultusunda bir karar çıkarmadığın zaman burada hukuk yok, adalet yok, her şey gitmiş ama onların istediği bir karar çıktığı zaman işte hukuk budur, adalet budur diye propaganda yapıyorlar. Bu artık Cumhuriyet Halk Partisi mensuplarının ve ona oy veren, ona destek veren insanların genel tavrı. Ama şu anda konuşulan mevzu şu. Ya arkadaş hani yumuşama oluyordu. Hani bak Özgür Özel gitti Tayyip Erdoğan'la görüştü, Devlet Bahçeli ile görüştü. Bir yumuşama olacaktı. E bu dava neyin nesi? Vallahi ben davaya baktım, cezalara da baktım. Dedim ki yumuşama olduğu halde ancak bu kadar yumuşama oldu. Hani yumuşama bekleyenler, ortamın biraz daha relax hale dönmesini bekleyenler var ya, böyle bir yumuşama varken bu cezalar niye böyle oldu diye soranlar, onların hepsine söyleyeyim. Evet, bir yumuşama oldu ama ancak bu kadar olabildi. kırk iki yılla eğer bu yumuşama ortamı olmasaydı belki de o kırk iki yıl başka olacaktı. Mesela Ekrem İmamoğlu da hemen açıklama yapmış. Siyasi bir davanın sonucudur diyor. İnsanlar boşu boşuna yıllarca hapis yatıyor. İster Selahattin Demirtaş, ister Ahmet Türk olsun. Bu insanları mahkum etmek bu ülkeye hiçbir şey kazandırmaz. Verilen kararlar siyasi temele oturduğu sürece hiç kimsenin vicdanı da rahat etmez diye bir açıklama yapmış Ekrem İmamoğlu. Allah hiç kimseyi Eren Bülbül'ü şehit eden, Yasin Börü'yü şehit eden, Eren Bülbül'ün üzerine kapanıp da kırk bir kurşun yiyip de orada şehit olan Astsubay Ferit'in düşmanlarını, katillerini savunacak, onları destekleyecek bir pozisyona getirmesin kimseyi Allah. Mesela yine Trabzonlu bir kardeşimiz Ahmet Polis, komiser, üç tane çocuğuyla biz onu tanıdık. iki metre boylu dalyan gibi evlatlarımızı toprağa koyduk. Niçin biliyor musun? O P K K, Y P G'nin yaptığı hareketler ve o hareketlerin yapılması için mikrofonların karşısına geçip sokakları yakmaya, yıkmaya çağrı yapanlar yüzünden biz böyle üç tane evladı olan dalyan gibi evlatlarımızı toprağa koyduk kendi elimizle. Yine Trabzonlu bir hemşerim. Dünya böyle bir dünyadır.
Trabzonlu bir şehidimizin katillerini savunan yine bir Trabzonlu. DEM Partisi üç büyük şehirde eylem kararı almış. Alın abi alın. Eylem kararı alın. Yeni bir şeyde Adana, Amed ve İstanbul'da karar protesto. Amed neresi? Diyarbakır mı? Tüm halkımızı bu sesi yükseltmeye davet ediyoruz. Kobani davası kararı bizim için yeni bir mücadele kavşağıdır diye. Abi kavşak mıdır, başka bir şey midir bilmiyorum onu. Ama bu ülkede hak isteyene hakkının verilmesi taraftarıyız. Ama toprak isteyene de bir avuç toprak veririz. Ağzına tıkarız o toprağı. Bu ülkede hakkını arayabilirsin, sıkıntı yok. Hak isteyene hak ama toprak isteyene anladığı dilden cevap verilir. Bu ülke otuz kupona gazeteden alınmadı. Bu ülke işgalden kurtulabilmek için topraklarını yeniden bu toprakların üzerinde özgür bir şekilde ay yıldızlı bayrağın dalgalanabilmesi, ezanı Muhammediyelerin minarelerden özgürce okunabilmesi için bu millet yüz binlerce şehit verdi. Öyle siyasetmiş, şuymuş, buymuş, geç o işleri. Bu açıklama yaptı ya, Diyarbakır Valiliği de açıklama yaptı. Dedi ki dört gün boyunca hiçbir yürüyüş, hiçbir etkinliğe müsaade edilmeyecek. Arkadaşlar Kobani davası, Osman Kavala davası ve Ankara Emniyetindeki dava, bu davanın iki ayağı var. Bunlardan bir tanesi Ayhan Bora Kaplan, öbürü de Sinan Ateş. Ankara'daki bu süreç, Osman Kavala davası ve bu Kobani davası, bu üçünü birlikte düşünüp birlikte hareket etmek gerekiyor. Türkiye'de birileri bu üç dava üzerinden yeni bir operasyon yapacaklardı. Ankara'daki davayla alakalı da geçen canlı yayın yaptık ama şimdi şu notu da düşeyim. Ankara'daki olan biteni sadece işte Halk T V'den, oradaki üç beş tane gazeteci geçinen adamlardan okumayın. FETÖ'cülerin paylaşmış olduğu sözlerden, paylaşımlardan da okumaya çalışmayın. Olayın ne kadar ciddi ve ne kadar değişik bir noktada olduğunu anlamak için Recep Tayyip Erdoğan'ın aynı tarihte Amerika seyahati vardı. Amerika seyahatini iptal etti. Mevzunun ne olduğunu daha iyi anlayın diye söylüyorum onu.